Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizli'deki satılık villalara, fiyatlarına ve görsellerine, konumlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Denizli'nin birçok köşesinde satılık villa bulmak mümkün. Ekranda da bazı villalarımızın görsellerini, konumlarını ve fiyat bilgisini görebiliyorsunuz. Genellikle altı yüz yedi yüz bin liradan başlıyor ve yukarılara doğru gidiyor. Aslında burada konum ve villanın durumu çok önemli. Yani dört milyon liraya da bulabilirsiniz. yedi milyon liraya da, dört milyon lira, beş milyon lira, yedi yüz bin liraya da. Yani fiyat skalası oldukça geniş. Siz de e, çevredeki emlak ofisleriyle iletişime geçebilir ve kendinize uygun güzel bir villayı gözünüze kestirip satın alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.